Merhaba arkadaşlar. beşinci sınıf Çanta Yayınları Alıştıran Defter'de üç yüz altmış dokuzuncu sayfadaki etkinlikle dersimize devam ediyoruz. Arkadaşlar birinci soruya geçmeden önce kanalıma abone olur ve videoları beğenirseniz çok sevinirim. Evet, birinci sorumuza bakalım. Kare prizmanın ayrıt sayısı köşe sayısından kaç fazladır diye soruyor. Arkadaşlar kare prizmanın ayrıt sayısı, evet, küp, dikdörtgenler prizması ve kare prizmada arkadaşlar toplam on iki tane ayrıt vardı. Köşe sayısı, yine bunların köşe sayıları birbirine eşitti ve sekiz tane köşe vardı. Benden kaç fazladır dediği için on ikiden sekiz çıkarıyorum. dört fazladır diyorum arkadaşlar. Sorumuzun cevabı dörttür. Evet, devam edelim. Bir sonraki soruya geçelim. Evet, ikinci soruya baktığım zaman yanda verilen dikdörtgenler prizmasının yüzey alanı kaç santimetre karedir diye soruyor arkadaşlar. Şimdi yüzey alanı için arkadaşlar bakın şurası beş santimetre. Evet, şu yukarısı arkadaşlar üç santimetre. Burası iki santimetre diyorum. Şimdi şöyle düşünelim. Bakın bundan arkadaşlar bir de arkasında var. iki tane var. O halde bunun alanı bulabilmek için iki çarpı beş on santimetre karedir diyorum. Bundan iki tane var arkadaşlar. Devam ediyorum. Şu yüzeyden arkadaşlar iki tane var. Bir tanesi üç çarpı beşten on beş santimetre karedir. Bir de üstte arkadaşlar iki çarpı üçlük bir yüzeyimiz var. Kenarları iki ve üç. O halde altı santimetre karedir. Peki ne yapmam gerekiyor arkadaşlar? Bunların her birisinde ikişer tane var. O halde bunların şöyle her birinde iki tane olduğuna göre on çarpı iki yirmi santimetre kare, on beş çarpı iki otuz santimetre kare ve altı çarpı iki on iki santimetre karedir. Bunları toplayacak olursak iki, iki, beş, altı, altmış iki santimetre kare olur. Yüzey alanı toplamı diyorum arkadaşlar. Evet, devam edelim. Bir sonraki soruya geçelim. Evet. Yanda verilen dikdörtgenler prizmasının yine yüzey alanı istiyor arkadaşlar. O halde yüzey alanına baktığım zaman bakın yükseklik sekiz. Evet, öndeki arkadaşlar dikdörtgeni hesap edecek olursam on çarpı sekiz seksen santimetre karedir. Bundan iki tane var arkadaşlar. O halde sekiz, seksen çarpı iki yüz altmış santimetre kare önde ve arkadaki yüzeyden var. Yandaki yüzeye bakıyorum. sekiz çarpı beş arkadaşlar bakın burası. sekiz çarpı beş kırk santimetre karedir. O halde kırk ile ikiyi çarpıyorum.
seksen santimetre karedir. Bir de arkadaşlar şurayı bakın on, burayı da beş olarak görelim. Bu yüzeyden bahsediyorum. O halde beş çarpı on elli santimetre karede burada var. Yine bundan da iki tane var. O halde elli çarpı iki yüz santimetre karede burada vardır diyorum. Bunları toplayacak olursak gençler yüz altmış, yüz ve sekseni topluyorum. sıfır, on dört elde var bir, bir, iki, bir de elde üç, üç yüz kırk santimetre kare olur. Yüzey alanı diyorum. Evet, devam edelim. Temizleyerek bir sonraki soruya geçelim. Evet, bir ayrıt uzunluğu sekiz santimetre olan küpün yüzey alanı kaç santimetre karedir diyor. Arkadaşlar biliyorsunuz küpte altı tane pardon altı tane eş kareden oluşuyordu. Kare yüzeyi vardır diyelim. O halde bir tanesinin alanını bulabilmek için sekiz çarpı sekiz altmış dört santimetre karedir. Bir yüzün alanı arkadaşlar. Bir yüzün bir yüz alanı diyelim. Evet. Bundan altı tane var. altmış dört çarpı altı. altı kere dört yirmi dört. Elde var iki. altı kere altı otuz altı. iki daha otuz sekiz. üç yüz seksen dört santimetre kare olur. Yüzey alanı diyoruz. Evet, temizleyerek arkadaşlar bir sonraki soruya geçiyorum. Evet, beşinci soruya baktığımız zaman şekilde ayrıt uzunlukları verilen dikdörtgenler prizmasının ayrıt uzunlukları toplamı kaç santimetredir diye soruyor. Arkadaşlar buradaki en pratik yol şudur. Her birisini topluyorum. on beş, on ve beş. Topladığım zaman on elde var bir, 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 iki, bir de elde üç, otuz santimetredir üçünün toplamı. Bunlardan arkadaşlar her bir yerde dört tane var. O halde otuz çarpı dört yüz yirmi santimetre olur. Ayrıt uzunlukları toplamı diyorum. Bakın şu on beş tane arkadaşlar. Burası on beş, burası on beş, burası on beş gibi bir, iki, üç, dört tane vardır diyorum. Diğerlerinden de yine aynı şekilde düşünürsek toplamda yüz yirmi santimetre olur. Sorumuzun cevabı diyoruz. Evet, devam edelim. Bir sonraki soruya geçelim. Evet, altıncı soruya baktığım zaman yanda bir küpün açılımı verilmiştir. A B yirmi santimetre olduğuna göre bu küpün yüzey alanı, yüzen değil arkadaşlar, yüzey alanı düzeltelim. Yüzey alanı kaç santimetre karedir diye sordu. Arkadaşlar A B'nin uzunluğu dikkat ederseniz bir, iki, üç, dört tane kenardan oluşuyor. O halde yirmiyi dörde bölüyorum. Bir kenar beş santimetredir diyorum.
Bakın burası beş santimetre, beş santimetre. Küp olduğu için bütün kenarları beşer santimetredir. Ben de yüzey alanı istediğine göre bir, iki, üç, dört, beş, altı tane yüzden oluşuyor. O halde bir tanesinin alanı beş çarpı beşten yirmi beş santimetre karedir. Bir karenin alanı. altı tane yüzeyimiz var arkadaşlar. yirmi beş çarpı altı, altı kere beş otuz, elde var üç, altı kere iki on iki, üç daha on beş, yüz elli santimetre kare olur yüzey alanı diyorum. Evet, devam edelim. yedinci soruya geçelim gençler. Evet, yedinci soruya baktığım zaman yandaki şekilde bir dikdörtgenler prizmasının bazı yüzlerin alanları verilmiştir. Bu prizmanın toplam yüzey alanı kaç santimetre karedir diye soruyor. Arkadaşlar bakın her yüzeyden ikişer tane var. doksan altının tam karşısında da arkadaşlar doksan altı santimetre kare var. kırkın karşısında yine kırk var. Alt tabanda da yine altmış santimetre kare vardır diyorum. O halde bunları arkadaşlar toplayıp iki ile çarpabiliriz. Evet, doksan altı, altmış ve kırkı topluyorum. Her birisinde ikişer tane var. altı, dokuz, altı daha on beş, dört daha on dokuz. yüz doksan altı santimetre karedir. Toplam yüzey alanı arkadaşlar ikişer tane vardı. yüz doksan altıyı iki ile çarpacak olursam iki kere altı on iki, elde var bir. iki kere dokuz on sekiz, bir daha on dokuz, elde var bir. iki kere bir iki, bir de elde üç. üç yüz doksan iki santimetre kare olur. Sorumuzun cevabı diyorum. Evet, üç yüz doksan iki santimetre kare. Şu dokuz arkadaşlar. Biraz daha güzel yazarsak. Evet, üç yüz doksan iki santimetre kare sorumuzun cevabı olur demiştik. Evet, devam ediyorum arkadaşlar. Bir sonraki soruya geçiyorum. Evet, sekizinci soruya baktığım zaman bir ayrıt uzunluğu sekiz santimetre olan birbirine eş iki küpün üst üste yerleştirilmesiyle oluşan şekildeki prizmanın yüzey alanı kaç santimetre karedir diye soruyor. Arkadaşlar bir ayrıtı dört santimetre. Bakın üst üste konulduğuna göre o halde yükseklik bizim için sekiz santimetre oldu. Şöyle düşünüyorum. Tabanda arkadaşlar kare var. İki tane karemiz var. Bakın bir tanesinin alanı dört çarpı dörtten on altı santimetre karedir. Bundan iki tane var arkadaşlar. O halde on altı çarpı iki, alt ve üst tabanda otuz iki santimetre kare var. Tabanlar toplamı diyelim. Şimdi dört tane de arkadaşlar bir kenarı sekiz, diğer kenarı dört olan şöyle dikdörtgenimiz var. Öyle düşünelim. O halde sekiz çarpı dört otuz iki santimetre karedir. Yan yüzlerden arkadaşlar yan yüz alanı diyorum.
Bundan da dört tane var. otuz iki ile dördü çarpıyorum. dört kere iki sekiz, dört kere üç on iki. yüz yirmi sekiz santimetre karedir. O halde toplam yüzey alanı, toplam alanda diyebilirim. yüz yirmi sekiz ile otuz ikiyi toplarsak sekiz, iki daha on, elde var bir. üç, iki daha beş, bir de elde altı. Evet, bir de aynen yazıyorum. yüz altmış santimetre kare olur. Toplam yüzey alanı diyorum gençler. Evet, devam edelim. dokuzuncu soruya geçelim. Evet, ayrıt uzunlukları toplamı yetmiş iki santimetre olan küpün yüzey alanı kaç santimetre karedir diye soruyor. Arkadaşlar küpün ayrıt sayısı evet bildiğiniz gibi on iki taneydi. O halde bir ayrıtı yetmiş ikiyi on ikiye bölersek bir ayrıtın uzunluğu altı santimetredir diyorum. Evet, bir ayrıt uzunluğu. Şimdi arkadaşlar altı tane kareden oluşuyordu küp. O halde bir tane yüzeyini bulmak için altı çarpı altı otuz altı santimetre karedir. Bir tane yüzeyin alanı diyelim. Bir yüzün alanı. Bir yüz alan diyebilirim. Şimdi altı tane yüzeyimiz var bundan. O halde otuz altı çarpı altı, otuz altı ile altıyı çarparsak iki yüz on altı santimetre kare olur. Yüzey alanları toplamı diyorum gençler. Evet, temizleyerek onuncu soruya geçelim. Evet, onuncu soruya baktığımız zaman taban çevresi yirmi santimetre olan kare prizmanın yüksekliği on iki santimetre olduğuna göre yüzey alanı kaç santimetre karedir diye soruyor. Arkadaşlar şimdi kare prizmanın çevresi yirmi santimetre ise bir kenarı yirmi dörde bölecek olursam beş santimetredir. Şimdi kare prizmada arkadaşlar iki tane taban var, iki tane kare var. O halde taban alanları toplamı ve taban alanı diyelim öncelikle. beş ile beşi çarpıyorum. beş çarpı beşten yirmi beş santimetre karedir. Gençler bundan iki tane var. O halde yirmi beş çarpı iki elli santimetre kare alt ve üst tabanda var. Şimdi yükseklik on iki santimetre dedi. O halde yanında dört tane dikdörtgenimiz var. Bir tane yan yüz yüksekliği, bir tane yan yüz alanı diyelim. Yan yüz alanı.
Evet, bir kenar arkadaşlar beş, diğer kenarı on iki. Çarpacak olursak altmış santimetre karedir. Bundan da dört tane var arkadaşlar. altmış çarpı dört tane dikdörtgen var. iki yüz kırk santimetre kare olur yan yüz alanı diyorum. O halde toplam alan, toplam yüzey alanı iki yüz kırk artı elli, iki yüz doksan santimetre kare olur. Toplam yüzey alanı diyoruz. Evet, temizleyerek arkadaşlar on birinci soruya geçelim. Evet, on birinci soruya baktığım zaman bir dikdörtgenler prizmasının her bir ayrıt uzunluğu beş santimetre artarsa ayrıt uzunlukları toplamı kaç santimetre artar diye soruyor. Arkadaşlar dikdörtgenler prizmasında ayrıt sayısı biliyorsunuz on iki idi. E o zaman her yüzeyi, her ayrıtı on beş santimetre artarsa on iki tane beş artacak diyorum. on iki çarpı beş artar. on iki ile beş çarpacak olursak altmış santimetre artar ayrıt uzunlukları toplamı diyorum. Evet, temizleyerek bir sonraki soruya geçiyorum. Evet, yüksekliği taban ayrıtının üç katı olan kare prizmanın ayrıt uzunlukları toplamı yüz santimetre olduğuna göre bir ayrıt, bir taban ayrıtı kaç santimetre karedir diye soruyor arkadaşlar. Bir taban ayrıtı kaç santimetredir diye sordum. Şimdi şöyle düşünelim arkadaşlar. Bir kare prizma çizmeye çalışalım. Şöyle bir kare prizma çizdiğimi düşünecek olursak arkadaşlar. E, şurayı göremediğim şu noktayı alayım. Evet. Bana diyor ki yüksekliği taban ayrıtının üç katı. Yani ben buraya arkadaşlar mesela bir kat dersem, bir kutu dersem burası üç kutu olacak. Şimdi toplamda arkadaşlar bir, iki, üç, dört tane yükseklik var. O halde dört çarpı üç kutu on iki tane kutu var. Şimdi tabanlarda arkadaşlar bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz tane tabanlarda kutu var. O halde on iki kutuyla sekiz tane kutuyu toplarsam gençler yirmi tane kutu yapar. Ve bu yirmi kutu yüz santimetreye eşitmiş. O halde bir kutuyu bulabilmek için ne yaparım? yüzü yirmiye böleriz gençler. yüz yirmiye bölersem bir kutu beş santimetre olur diyorum. Yani ben arkadaşlar bir kutu neresiydi? Bir taban ayrıtıydı. beş santimetre diyorum. Yani sorumuzun cevabını beş olarak buluruz diyelim. Evet, devam edelim. Bir sonraki soruya geçelim. Evet, on üçüncü soruya baktığımız zaman ayrıt uzunlukları toplamı yüz seksen santimetre olan bir küpün taban alanı kaç santimetre karedir diye sordu. Arkadaşlar küpün biliyorsunuz kaç tane ayrıtı vardı? Ayrıt sayısı on iki taneydi. O halde toplamı yüz seksen ise yüz sekseni on ikiye bölüyorum. on sekizin içerisinde bir defa, altmışın içerisinde beş kere. Evet. Bir ayrıt arkadaşlar on beş santimetredir. Şimdi benden taban alanı istedi. Taban kare arkadaşlar. O halde on beş çarpı on beş taban alanı verir diyorum. on beş ile on beş çarparsak beş kere beş yirmi beş, elde var iki. beş kere bir beş, iki daha yedi. bir kere beş beş, bir kere bir bir. Topla arkadaşım. on iki elde var bir. Evet, iki yüz yirmi beş santimetre kare olur. Taban alanı diyorum. Evet arkadaşlar, bu soruyla da arkadaşlar dersimizi burada bitiriyoruz. Bir sonraki derste görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.